Şimdi size şu pasaportun ne kadar değersizleştiğini anlatayım. Romanya, Moldova sınırındayız. Otobüsle Moldova'ya geçiyorum. 40 kişi var arabada. Memur geldi sınırda bütün pasaportları topladı. İndi arabadan, bir kişiyi sorguya çağırdı. Beni çağırdı. Nereye gidiyorsun diyor. Dedim Kişinev'e gidiyorum. Kişinev'de ne yapacaksın? Ya dedim Sofya'ya, Bükreş'i gezdim. Kişinev'den de döneceğim. Türkiye'ye mi dönüyorsun? Evet. Dönüş biletini görebilir miyim? Gösteriyorum. Hani tüm sorularına cevap da veriyorum. Yine de tatmin olmuyor. En son baktım olmayacak, dedim bak reis, benim pasaportumda Schengen vizem var. Merak etme, ben Avrupa'ya kaçmayacağım dedim. Öyle söyleyince ha tamam ya o zaman gibi bir şey söyledi. Arabaya binebilirsin dedi. Ya bizim Moldova'yla kimlikle seyahat anlaşmamız var. Pasaportsuz biz bu ülkeye girebiliyor olmamız lazım. Ya Adana kadar nüfusu olan 1991 yılında kurulmuş bu ülkeye ben bu kadar zor bir şekilde gireceksem ya bu Türkiye Cumhuriyeti'nin pasaportu bu kadar değersizleşti mi ya? Yazıklar olsun ya.